Selam arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Burada bir cimcime kız var. Cimcime kız var. O da size selam veriyor. Epeydir bir video atmadık dedik. Aslında kısa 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 videolarımız var. Onları da buna ekleyeceğim. İnşallah atacağım. Yani bilmiyorum, benim de modumu düştü ne? <laughs> Instagram çöktü, ben de çöktüm herhalde. Gerçi Instagram'la şeyim yok. Alakam pek o kadar. Yani ama bir bilmiyorum, bu sene bir modumda düşüklük var benim. Böyle paylaşım falan yapamıyorum. Merak eden arkadaşlar da var. Evin ne yaptığını, alıştığımı falan diye. Arkadaşlar eve alıştım. Yani burası daha derli toplu, küçük. Bak şurada da dış giriş, orada oda var. Şurada da bir oda var. Tabii böyle bir köşemiz var. Gezdireceğim bir gün eve de fırsat olmadı. <laughs> Yani bir tarafı topluyorum, bir taraf dağılıyor. Bir de sıcaklardan pek bir şey yapamıyoruz. Yani böyle burası e, Kübra'la Erva'nın e, ve bizim oturma alanımız gibi oldu. E, burada da işte Rümeysa'nın odası oldu. Güzel oldu. Şurada da bir balkon var. Ha. Kübra'ya bir oda yaptım. Hatta buraya giysi odası gibi. Kapalı bir balkon. Oraları falan göstereceğim size. İşte öyle. Evet. Yani evimiz böyle. Bir tek şey kaldı. Banyomuz kötü. Banyomuz yapılacak. Orayı da yaparsak yani biraz kullanışa girecek. Yani ev bayağı bir döküktü. Ee, toparlaya toparlaya bu kadar toparladım. Yani burayı da orayı da değiştireceğim odanın bir tanesini. Ben şu odayı da şöyle bir göstereyim. Biraz daha yani burası da işte salon gibi yaptım. Yağlarım var bu arada. Arkadaşlar yağ isteyenler. Şurada ütü yapacaklarım <laughs> var. Ütü yapamadım da. Kolilerle yağlarımız var. Oradan doğru balkon var. Balkonu da göstereyim. Ya fazla çıkamayacağım ama şuradan bir göstereyim. Bir balkonu boyadık biraz. Ha, çamaşırlarım da güneşte yanıyor. Bunları da almam lazım. Dış tarafı kaldı boyanacak. Bunu halledeceğim. Böyle labirent gibi ama güzel yani. Ee, burada da işte bu şekilde. Biraz giriş. Yatak odamı göstermeyeyim, dağınık. <laughs> Daha oralara girmedim. Toparlayamadım. Burası da mutfak. Mutfak da şu anda dağınık. Yani tam olarak düzenimizi yeni yaptık. Burada da banyo ile şey var. Onlar da işte, işte banyoda da bir tadilat işi var biraz. Onlar da yaparsak iyi olacak inşallah. Alıştık valla. Yani mahallemizde olması iyi. O yönden iyi. Ama burada da dışarı çıkmıyorum. Komşular da iyiler sağ olsunlar. Kapımı çalıyorlar yani kaç kişi öyle geldi. Ee, şey yapıyorlar. Ama sıcaklardan gerçekten hiç ne dışarı çıkabiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. Erva da öyle ateşi çıkıyor bu aralarda.
Gözümüz falan da kızardı. Aynı şekilde benim de gözüm falan kızardı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ee, çocuğun da herhalde klima şey pervane vantilatörü falan çalışacağız. O çarpıyor galiba büyük ihtimal. İyi şimdi halde. Geçenlerde daha bir kötüydü Erva. E, çok ateşi çıkıyordu. Çok sıcaktı. Daha sıcaktı. Şimdi biraz daha gene o kadar değil. Ya uyuyamıyoruz sıcaklardan. O kadar çok sıcak ki ben hele üçte, üçe dörde kadar hiç uyuyamıyorum. Gündüz de kalkamıyorum. E kalktığın zaman da bir işin oluyor. Ya özel eğitime gidiyoruz ya fiziğe gidiyoruz Erva'yla. O şekilde gidiyor. Değil mi kızım? Evet. Bu kızın hastane işleri var. Ona bile gidemiyorum yani. Dişe getirmem lazım. Dişlerimiz çürüyor. Dişlerimiz çok kötü oldu. Nörolojiye gitmemiz lazım. Yani uğraşıp duruyoruz. Bir de e, bir diyet duydum. Ketojenik diyet diye. E, nörolojik hastalığı olan çocuklara iyi geliyormuş. O yüzden hani o diyeti de uygulamak istiyorum. Ondan da ziyade e, G D O'suz ürünler e, olaraktan bu ata tohumu falan e, arıyorum bu arada. Buğday ekeceğim yani o kadar kafaya koydum. Buğday ekmeyi düşünüyorum. E, şimdi bir Tarım Bakanlığı'nda tanıdığımız bir abimiz vardı. O da araştırıyor. Hani bu tohumlara ulaşmak da çok kolay değil ama ekmek istiyorum çünkü yani yediklerimizden beyine biriken plaklar oluşuyor. O yüzden hem bizim hem Erva için yani yapacağım yani. Bu şekilde uğraşmaktansa o şekilde uğraşmak daha mantıklı. Çünkü geçen gün tesadüfen işte böyle bir özel eğitim, fizikte bir hastaya denk geldik annesine. Annesi bize dedi işte böyle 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 bir diyet var. Ketojenik diyet diye. Biz hatta İzmir'de bu diyeti uyguladık. İki sene uyguladık ve çocuk yürümüş. Gerçekten bu bana umut oldu. Yani gerçekten yemenin çok zararlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Erva'nın daha önceden biz diyet yaptığımız zaman glutenli ürünlere diyet ol, rahatsız olduğu için diyet yapmaya başlamıştık. Ateş çok çıkıyordu ve hiç epilepsili olmuyordu. Atağı geçirmedik yani iki yıl, iki buçuk yıl boyunca. Şu yani iki, iki buçuk yıldır biz ataklar geçirmeye başladık ve çok sıklaşıyor. Çünkü ben e, yani ha onu da tatsın, bunu da tatsın diye ne geldi veriyoruz. Çocuklar da veriyor. İşte dondurma verelim, işte çikolata verelim, şunu verelim, bunu verelim gibi puding verelim, işte pasta verelim. Biz ne yaptıysak, ne yediysek onlardan tatsın istiyoruz Erva'ya ama tabii ki Erva'ya iyi yapmıyoruz. Erva için hiç iyi bir durum değil. Değil mi kızım? Ama işte yemesini istiyoruz. Onun da bir şeyler yesin sanki yani hani mağdur kalıyor gibi düşünüyoruz.
İşte o yüzden e, bu unu, yani buğday ekip un yapmayı bulguruna varıncaya kadar, yani nişastasına varıncaya kadar yapmayı düşünüyorum. E, eskiden zaten bunları yapıyorduk yani. Bakmayın böyle olduğumuza. Biz ekin de ekerdik, mısır da ekerdik. Evde annem bilirim, ev nişastası bile yaptırdığını bize bilirim. Yani hiç <laughs> şu anda düşünüyorum bize niye bunu yaptırdı diye. Ama bize şu anda faydası olacak tabii ki yaptırdıklarının. Erva için düşünüyorum bulgurumuzu falan yaparız diye. Çünkü yani e, çocuk buğday şeylerinden yediği zaman bir şey yiyemiyor, daha doğrusu dokunuyor. Dışarıdan temin etmek de bulamıyorsun ve glutensiz unlar da hep mısır unu yani. Normal un değil. Bunlardan da hiç ne ekmek oluyor ne bir şey oluyor, yani böyle tutmuyor. Değişik bir e, un. O yüzden benim bir an önce yani ekin, buğday ekmemiz gerekiyor. Bulabilirsek yani elli kilo yüz kilo buğday gelince bakacağım. Ee, inşallah düşünüyoruz yani. Allah nasip ederse yani bu ata tohumlarını bir an önce elde edip üretmemiz lazım. Çünkü geleceğimiz tehlike arz ediyor. Çoluk çocuğumuz da aynı şekilde. Çünkü yani genetiğimiz bozuldu ve doğacak çocukların da e, yani bu çocuklarda olacak çocukları da düşünemiyorum artık. Bir an önce e, normal hayata dönmem, yani normal eski döneme dönmemiz lazım. O günleri arıyorum yani, o güneşin doğuşunu, batışını, havanın güzelliğini, yani o horozun ötüşünü, değil mi Erva, o köyün güzelliğini, o sabahın nasıl farklıydı ya. Gerçekten yani o çocukluğumuzdaki sabahların oluşunu yani çok farklıydı gerçekten. Özledim yani gerçekten o zamanları. Daha e, zor, meşakkatli bir hayatımız vardı ama en azından bu şekilde hastalıklar yoktu. Daha doğaldı, daha güzeldi. Yani İnşallah Rabbim yani o günlere dönmeyi nasip eder. Çok aşırı tüketiyoruz. Yani tükettiğimiz şeyler çok yani doğal değil. Her şeyi tüketiyoruz ve e, doğaya da ve kendimize de madden manen zarar veriyoruz. O yüzden bizim bir an önce doğal hayata dönmemiz lazım. Evet, bu arada doğal hayat demişken köye bir ev yaptırıyorum. Onun derdindeyim. Yani kapısını camını bulacağım diye uğraşıp duruyorum. Buralardan buldum. Yani arabayı ayarlayabilirsem yani bir başımızı sokacak bir köyde evimiz olmasını istiyorum. Çünkü gerçekten çocuklar için de hem doğal ortam hem yani bahçelerimize bir şeyler ekip veya ki dikmek istiyorum ki çocuklarımıza faydası olsun ileriki dönemde. Belki biz faydalanamayız ama onlar için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Geç bile kaldık daha doğrusu. Çok bile geç kaldık.
Ee, en azından e, bir şeyler yapalım diye düşünüyorum Erva'ya. Bu şekilde faydalı olalım diye. Değil mi kızım? Annesi köyde ev yapacak buna. Doğal ortamda, ağaçlar, böcekler içinde. Evet. Bana diyorlar genellikle ya sen o kadar güzel memleketler niye geldin buraya <laughs> diye. Gerçekten memleketimiz çok güzel. Ee, çok harika bir yer. Havası, suyu, insanı, her şeysi güzel. Ama e, memleketimde de kaldım ben. İş şartları çok yok. Yani hastane yok. Ben en çok Erva için buradayım. Yani ileride ne olur e, e, üniversite hastanesi açılma ihtimali varmış. Duruma göre bakarım. Yani e, gitmeyi de düşünüyorum bazen. Yani doğalgaz e, şehirde var, şeyde var, merkezde var ama tabii köylerinde yok. Zaten e, yani orada da aynı şekilde şehirde kalacaksın ve daha e, pahalı ve iş imkanları yok fazla. Yani e, köyde kalıp da köyde bu imkanlar biraz olsa ha, o zaman derim ki ben e, gerek yok burada durmama. Ama orada gidince de yine aynısı e, okul. Çünkü okullar e, kapandı. Köylerde çoğunlukla özel eğitimi var, Erva'nın fiziği var. Yani bunlar için benim kırk kilometre yeri geldi yol gelip gidip gelmem gerekiyor. Ve bunu da kaldırabilecek bir bünyede değilim. Yani şuradan şuraya bile gidemiyorum şu anda. Çünkü insan bir zaman sonra yoruluyor. Yani e, halince yaşımız ilerledi. O yüzden e, Erva için burada kalmam daha doğru. Çünkü imkanlar daha çok. Hem hastane imkanı yoksa ki herhangi bir şey olsa ben ya Zonguldak'a gideceğim ya Ankara'ya geleceğim zaten. Yani o süreçleri kaldırabilecek bir durumda değilim. Tabii ki ben de memleketimi çok seviyorum ama Erva için burada kalmam gerekiyor. Bir önceden gelmiştik. Böyle bir durum yoktu. E, şu anda da Erva için ben işte kardeşlerim de bana kaç kere Sinop'a falan gel. Orada da hem iş imkanı vardı ama ama hastane olaraktan imkanlar çok uzak. Hem özel eğitim hem okullar için e, bir yol kat etmen gerekiyor ve bunları yapacak hem hem vakit hem nakit lazım. Ve, ve bunları da kaldırabilecek bir anne kalmadı artık. Yorgun bir anne var. Evet. Bu kız da yorgun bir anne. Ha, burada bir tek sıkıntımız asansör. Evet, o asansör sıkıntımız çok. Gerçekten hatta arabamız da çalındı aşağı bıraktık diye. Gerçi yine bıraktım çünkü çıkartıyorum bir kat. Yani zorlanıyorum. Çocuk var, elimde çanta var. Ee, sonra arabayı çıkart, indir. O kadar zor ki. Yani dün hatta o kadar çok kolumu zorlamışım. Ameliyat oldum. Kolum o kadar çok ağrıdı ki gece ilaç içtim. E, bayağı bir kötü oldu. E, çünkü zorlamaya da gelemiyorum. Hem dizimde de menisküs yırtılması vardı. O yüzden O yüzden bir asansör sıkıntımız var tek burada. Caddeye yakınız, daha iyi. Hani üçüncü kattayız yine. Balkon sıkıntımız yok. Evde iyi kötü yerleştik. Ama işte bir asansör sıkıntımız var. Onu da inşallah halledeceğiz. Halletmeye çalışıyoruz bakalım. Çok konuştum herhalde. Bayağıdır konuşmadım. Bunun arkası hangi videoyu ekleyeceksem. <laughs> Erva on iki dakika olmuş. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun diye diyorum. Dua eder, dua bekliyorum. Arkadaşlara hayırlı günler olsun inşallah. Allah'ım bu kızlar çizgi izliyorlarmış ya.
Bu nasıl, Erva nasıl oturuyor derseniz ise bu şey. Bu kafası tutması dener diye. Bu tutunca biz tutuyormuşuz gibi şey.
İnternette böyle bir şey gördüm. Ee, sıfır yaka bir şey, kollu atlet.
Hı hı.
Sandalyeye geçirmişler. <laughs> Biz de geçirdik, Erva'yı koyduk. Gerçekten de durabiliyor yani. İyi fikir. Biraz kafasını atıyor mu o kadar olacak.
Hı. Çünkü Erva...
Kızım bırak, bırak, rahat bırak çocuğu lütfen. Bu arada hayırlı pazarlar olsun diyelim cümleden. Bizde durumlar böyle. Bugün evde keyifler yapıyoruz. Aa, ben çay suyu koyduydum. Çay demlemeyi unuttuk.
Evet. Bu kafasına ben yöntem bulacağım.
Tamam kızım bırak, bir rahat bırakır mısın aşkım? Bir rahat bırak. Demin çok güzel durduydu. Demin çok güzel durduydu. Düzelt. Şöyle ya oturmasını bozdu biraz. Aşkım. Hah. Demin çok güzel duruyordu. Kendisi duruyordu bir de. E, kolunu çünkü destek vermiyoruz. Evet, kolunu vermediğinizde. Şu yastığı koy. Yastıkta daha güzel durdu. Ay canını acıtma aşkım.
Aa!
Kollarını koy altına.
Dur.
Kollarını koy, kollarını.
Hayır, şu çene gibi, şu kısmı çene gibi ya. Kalpli. Çocuğum sen niye böylesin?
Erva.
Aşağıya mı bakacaksın?
Ablanın inan ki var ya o kadar çok çabası var ki. Böyle abla herkese nasip etsin.
Aşağı mı bakıyor?
Benim kızım çok güzel bakıyor kardeşine.
Tut böyle tut.
Allah razı olsun.
Aşağı bakacakmış illa ki.
Gerçekten e, Kübra'nın bana çok desteği var. Yani ablası her şeysiyle ilgileniyor bu kızım. Allah'ım kurban olurum ben sana kız. Bak bak sen nereye bakıyorsun? Çizgiye bak bakalım sen. Yerim seni ben. Ay kurban olurum ben sana.
Şu anda size bakıyor biliyor musunuz mu?
<laughs> Dur bırak Allah aşkına bırak.
Ay. Aha kafasına bağlayacağım şunu.
Yok bırak bırak aşkım.
Eşarpma.
Aşkım bırak, hayır o gözüne gelir. Hayır hayır olmaz öyle.
Düzgün
<laughs> Niye gülüyorsun kız sen? Kız sen niye gülüyorsun kız?
aşağı bakıyorum diye.
Oturuyorum diye seviniyor. Ha. Hayır o kendisi duruyorum diye seviniyor. Kızım aşkım o gözünü acıtır aşkım.
Dur.
İnanın var ya ne, ne yapacağını bilemiyorum.
Tutamıyorum.
Allah'ım ablası üşenmeden bu kızın saçlarını tek tek örmüş.
Bir de anam, anam örgüsünü bozuyor.
Kurban olurum sana. Bir dakika göstereyim. Göstereyim dur. Tütü maşallah. Ablası bakıyormuş bu kıza.
Aa, geri oldu.
Aferin benim kızlarıma. Aferin benim güzel kızlarıma. Ama ne diyor kızım sana? Sen sevdin mi böyle sandalyede durmayı? Çekmeden yap yavrum. Allah'ım bu kızı ne yapmış bu ablası, neler yapmış ya, bu ne? Saçları örmüş, gözlükleri takmış Erva. Bu ne hal böyle? Yürürüm seni. <laughs> Gülüşüne kurban olurum.
Arkadaşlar Erva nasıl oturuyor burada? Babamızın bir tane atlet vardı büyük, onunla oturuyor.
Erva. Erva.
Böyle giydik üstüne.
Sen mutlu musun Erva? Abla seni ne yapmış kızım? Ne yapmış sana abla?
Ay şöyle.
Yürüm seni.
Bonus kafa.
Günaydınlar, günaydın.
Benim bonus kafa. Ay işte bonus kafa.
Kübra akşam örmüştü Erva'nın saçlarını. Şu anda da <laughs> bonus kafa gibi olmuş. <laughs> Çok kabarmış. Güzel olmuş ama.
Aa, <laughs> bonus kafa size.
Erva, ne yapmış abla seni kızım?
Aa, size bonus kafa. Dur Erva şuradan bakayım. Bonus kafa çok iyi olmuş.
Ne yapmış kızım?
Dur. Birazcık kabartalım şuradan. Aa, size bonus kafa işte.
Abla ne yapıyor aşkım sana? Hmm, çözerken falan öyle bakıyor. Ay ablası ilgileniyor ya, nasıl hoşuna gidiyor ilgilenmesi.
Tek tek örüyorsunuz ya. Bir sürü tek tek örüyorsunuz ya arkadaşlar.
Ama pasaklı, hep sütünü içerken döktü bu kız. Hep sütünü içerken döktü.
Arkadaşlar şey, hani tek tek örüyorsunuz ya, saçlarınız kıvırcık mı olmuş?
Erva, Kübra da Kur'an kursuna gidecek, hazırlandı.
Birazdan gideceğim.
İnşallah.
Ha, şu anda dokuza beş geçiyor.
Evet, birazdan gider.
Ya çok tatlı olmamış mı bu?
Hı, arıyorlar.
Böyle dokunsanız.
İyi ki doğdun Özlem. İyi ki doğdun Özlem hocamız.
Sen o elini üfle gidiyor.
Doğum günü kutlu olsun güzel hocamıza.
Bu kadar şey bana çok fazla.
<laughs> Vallahi bilmiyoruz.
Aa, niye zahmet ettin?
Olsun.
Ay, dur dur tutayım.
Hadi bakalım, öfle bakalım. Dur Erva da görsün Erva.
El başımdan alamadım.
Erva da görsün.
El başım.
Erva'lı öpeyim bakalım. Nice seneler olsun inşallah.
Ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi güzel bir şey de.
Bütün çocuklarımıza şifa.
İnşallah.
Öncelikle herkese sağlık, huzur, mutluluk.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bana da içimdeki o dediğim iş. <laughs>
O dediğin işi bulunca bizi bırakma sakın.
Bence o işe girersem sen benim peşimi bırakmazsın.
<laughs> Öyle mi diyorsun? İyi hadi bakalım. Hadi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Hayırlı uzun ömürler olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Seviyoruz seni.
Şimdi o zaman benim telefonumdan da çek.
Tamam. Erva, ablasının ne yapıyor Erva? Ablası Erva'ya bakım yapacakmış şimdi. Kuafördeki gibi kuaförcülük oynuyorlar. Ay, düzlüyor muymuş saçlarını? Keyfe bak sen şunda. Aman Allah'ım, bir de çizgi izliyor Rafadan tayfaları.
Kıvıracağım, kıvıracağım. Şimdi şey, o küçük ve ben bebek kuaförüm mesela ki. Şimdi
Ne yapıyor kuzum abla? Abla ne yapıyor aşkım?
gerçek şeyim var ama bu ne az.
Ay, abla ne yapıyor aşkım? Bu da bayılıyor ha ilgilenilmeye.
Arkadaşlar şey, e, benim gerçek şeyim var ama Erra'yı kullanamam çünkü.
Ay sana kurban olurum ben. Yok canım, da oyuncaklar da yapacak tabii öyle.
Ama benim
O da ilgileniyor ya.